Arkadaşlar merhaba. Bugün Teen Life ünitemizle ilgili soru çözümü yapacağız. Bu ünitede öğrendiğimiz kelimeler ve konularla ilgili de soru çözümü üzerinden tekrar etmiş olacağız. İlk sorumuza başlayalım. Fill in the blank with the best option according to the picture below. Alttaki resme göre en iyi seçenek ile boşlukları dolduracağız. Resme bakalım. First I tidy up my room and then I. Baktığımızda resimde water the plants, bitkileri sulamak, watch TV, televizyon izlemek, do my homework, ödev yapmak, have a lunch break, öğle yemeği arası molası vermek. Dolayısıyla cevabımız Adana, water the plant. Çiçekleri, bitkileri sulamak diyoruz. İkinci soruya bakalım. Do you to your dressing style? Giyim tarzını, of course, tabii ki I usually wear trendy clothes diyor. Genellikle trend yani modaya uygun kıyafetler giyerim. Dolayısıyla giyim tarzına dikkat eder misin dememiz gerekiyor. Buy satın almak. Giyim tarzını satın alır mısın? Pay attention dikkat etmek. Önem verir misin? Dikkat eder misin? Leave ayrılmak. Hate nefret etmek. Dolayısıyla Bursa doğru cevabımız oluyor. Üçe bakalım. Please never wear those trousers again. Lütfen bir daha asla bu pantolonu tekrar giyme diyor. You look, burada bir daha asla giyme diyorsa olumsuz bir ifade kullanmamız gerekiyor. Yani komik, gülünç görünüyorsun demesi gerek. Terrific, müthiş, harika. Great, iyi, harika yine. Good, iyi anlamlarına geliyor. A, B ve D şıkları olumlu ifadeler. Baktığımızda Ceyhan, komik görünüyorsun. You look ridiculous in them. Yani o kıyafetlerin, o pantolonun içinde komik görünüyorsun dememiz gerekiyor. Doğru seçenek Ceyhan. Ashley, do you want to at the mall with me on Saturday? Cumartesi günü benimle alışveriş merkezine ne dememiz gerekiyor? Alışveriş merkezine gezmek, dolaşmak, takılmak ister misin? Visit çocuklar neydi? Ziyaret etmek, drive sürmek, hang up. Hang up'ın kapatmak anlamı vardı. Telefon ünitemize görmüştük. Hang out'ta takılmak, birlikte zaman geçirmek anlamında. Denizli doğru şıkkımız. Bakalım cevap that will be great. I need to relax. Güzel olacak. Rahatlamaya, dinlenmeye ihtiyacım var diyor. Dolayısıyla Denizli doğru şıkkımız.
I can't wear at work, so I have to buy more formal clothes. İşte giymem. Bu yüzden I have to buy some formal clothes, yani bu yüzden de ne almalıyım, satın almalıyım. Daha resmi kıyafetler satın almalıyım diyor. Dolayısıyla unbearable katlanılmaz, dayanılmaz. Casual clothes gündelik kıyafetler. Yani iş yerinde gündelik kıyafetler giymem. Bu yüzden de daha resmi kıyafetler satın almalıyım. Dolayısıyla Bursa doğru şıkkımız. Serious ciddi, active aktif olan anlamında, Bursa doğru seçenek. 6. What type of music do you listen to? Ne türde müzik dinlemeyi seversin? Ne türde müzik dinlersin? Pardon çocuklar. Jazz is my favorite. Jazz benim en sevdiğim. I think it's really bence en sevdiğim dediğine göre olumsuz bir ifade kullanmayacağız. Yani boring sıkıcı anlamına geliyor. Olumsuz bir ifade. Bursa'da loud yüksek sesli anlamında olumsuz bir ifade. Unbearable bu da katlanılmaz, dayanılmaz anlamında kullanılan olumsuz bir ifade. Denizli'de ise impressive etkileyici, gerçekten etkileyicidir. Etkileyici olduğunu düşünüyorum diyor. Dolayısıyla Denizli doğru şıkkımız olacaktır. 7'ye bakalım. Which one is suitable for the blank according to the picture? Resme göre hangisi doğru, uygun olur diyor. Hangi seçenek doğru olur, uygun olur? I, in my free time, boş zamanımda resme bakıyoruz. Help around the house, ev işlerine yardım etmek. Help my dad in the garden, bahçede babama yardım etmek. Surf the net, internette gezinmek, dolaşmak. Bake cookies, kurabiye pişirmek. Baktığımızda resimde temizleyen iki kişi görüyoruz. Dolayısıyla help around the house, ev işlerine yardım etmek. Adana doğru seçeneğimiz. John Brown is my favorite pop singer. His songs are John Brown benim en sevdiğim pop şarkıcıdır. Onun şarkıları I love all of them. Hepsini, şarkılarını hepsini çok seviyorum diyor. Dolayısıyla cevabımız terrific. Müthiş, harika anlamına gelen bir kelimeydi. Olumsuz anlamı da vardı biliyorsunuz terrific'in ama burada harika, müthiş anlamına gelen kelimemiz. Unbearable yine dayanılmaz, katlanılmaz. Ridiculous, gülünç, komik, olumsuz bir ifade. Nerd, çalışkan inek anlamında kullandığımız bir kelimeydi. Adana doğru cevabımız. His songs are terrific. Yani onun şarkıları mükemmeldir, muhteşemdir diyoruz.
Dokuzuncu sorumuz. I usually listen to classical music. Genellikle klasik müzik dinlerim. My friends prefer rock music. Arkadaşlarım rock müzik tercih ederler. But I can't stand it. Ama ben dayanamam, tahammül edemem rock müziğe. It's for me. Benim için baktığımızda nerd yine inek anlamına gelen kelimemiz. Trendy modaya uygun. Unbearable dayanılmaz, katlanılmaz. Teenagers gençler anlamına geliyordu. Cevabımız Ceyhan. Benim için dayanılmazdır, katlanılmazdır diyoruz. 10. sorumuza bakalım. I can't go to bed late. Yatağa geç gitmek istemiyorum. Geç uyumak istemiyorum. Pardon. Geç uyumam. I have to get up early because of school. Okuldan dolayı erken kalkmak zorundayım. Erken kalkmalıyım. Dolayısıyla hafta içleri geç uyumam demesi gerekiyor. On weeknights yani hafta içi geceleri. On Saturdays cumartesi günleri. On weekends hafta sonları. On Fridays cuma günleri. Okula gittiğimiz günler hafta içi olduğu için hafta içi geceleri on weeknights geç uyumam diyoruz. Denizli doğru seçeneğimiz. 11'e bakalım. You don't like listening to loud music, but your friend invites you to a rock concert. Siz sesli müzik dinlemeyi sevmiyorsunuz ama arkadaşınız sizi bir rock konserine davet ediyor. What is your reaction? Tepkiniz ne olur? Rock concert is terrific. Yani rock konseri kötü, korkunç anlamında ya da burada olumlu anlamda, güzel anlamda kullanılmış. I can't stand loud music. Please find someone else to invite. Rock müziğe de tahammül edemem. Dolayısıyla lütfen başka birini davet et. Evet, davet etmek için başka birini bul diyor. C'de I am crazy about rock music. Rock müziğine bayılırım. It's a good chance. E, iyi bir şanstır diyor. Of course tabii ki I like it very much, çok severim. Tabii ki diyor. Olumlu bir ifade kullanmış. C ve D hatta A olumlu ifadeler kullanılmış. B'de ise olumsuz, sevmediği için böyle bir tepki vermeli. Dolayısıyla Bursa doğru seçeneğimiz.